Ne çabuk unuttuk, ne çok unuttuk. Dünya kalınası değildi. Yeryüzünde karar kılamazdık ki. Geldik ve nihayet dönecek değil miydik? Şimdi hatırladığımız bu ve hiç unutmayacağımız. Ne çok unuttuk, ne çabuk unuttuk. Bizden önce gelenleri ve bizden önce gidenleri, güzel atlara binip giden güzel insanları, sırf ölümünü güzel eylemek için yaşayanları, ölümünü düğün gecesi gören güzel bakışlıları, ne çok uyuduk göklerden habersiz, ne çok unuttuk semaya yüz dönmeyi. Ayağımızı yere sabit belledik, elimizdekileri sahiplendik. Değil elimizdekilerin, elimizin bile elimizde olmadığını hatırlamak zamanı şimdi. Çok hatırlamak ve hatırlanmak zamanı şimdi. Unuttuk, unuttuk. Dünya bir gölgelik de oysa, yolcu olduğumuzu unuttuk. Yolumuzun buradan geçtiğini sadece, sadece uğradığımız şu dünyaya yükümüzü yeni tutmayı bilemedik. Biriktirdik, çoğalttık, artırdık ve saydık. Geriye ne kaldı? Şimdi hatırladık. Sermayemiz yokluktu. Servetimiz acizlikti. Şimdi hesapladık. Unuttuk, unuttuk. Yüzümüzde Rahman'ın nakşı vardı. Gözümüzde cemalin bakışı vardı. Gönlümüzde bekanın aşkı vardı. Şimdi yüzümüz yerde kaldı. Gözümüz yaşta kaldı. Gönlümüz darda kaldı. Hatırladık ve anladık ki bu dünyanın ötesi vardı. Gelin burada kalmayalım.
Ve yüzümüzü Rahman'ın veçhine döndürelim. Gözümüzü gufranın tecellisine çevirelim. Gönlümüze neylerse güzel eyleyen Mevlamızın tesellisini devşirelim. Hatırlayalım. Hatırlayalım ki hatırlamaya değer bir şey bile değilken yüze geldik, varlığa vardık, dile geldik, ışığa vardık. Kimsenin bizi bilmediği, kendimizi de bilmediğimiz derin bir unutuştan alındık, hatırlandık ve hatırı sayılır olduk. Fakat ne çok unuttuk ve ne çabuk unuttuk. Unutuşun çocuğu olduğumuzu, varlığın uçarı kuşu olduğumuzu, kanatlarımız olduğunu, yerde kalanlardan ve arza bağlananlardan uzakta kaderimiz olduğunu, gelip gitmenin, konup göçmenin, ondan gelip ona gitmenin ne güzel olduğunu hatırlayalım. Hatırlayalım ki unutuştan alınmış ve çokça unutmuştuk. Unutmayalım ki hep hatırlandık, hep hatıra kaldık. İşte o zaman enkaz altından çıkarabiliriz ruhumuzu ve o zaman yüreğimizdeki yangın yerini İbrahimvari bir gülşene döner ve biliriz ki mazlumlar mahzun olmazlar, masumlara hüzün erişmez asla ve korku yoktur şehitlere. Unuttuk, unuttuk, ne çabuk unuttuk.